Nefesimizin güçlü olup olmadığını veya yani nefes gücümüzün olup olmadığını nasıl anlarız?
Aslında şöyle, günlük aktivitelerimizde, ufak yürüyüşlerimizde 100 metre, 200 metre yürüdükten sonra ya da ev işlerini yaparken en ufak bir ev işinde biz çok hızlı bir şekilde yoruluyorsak aslında akciğer kapasitemizde bir problem var anlamına geliyor. Yani yeteri kadar doğru nefes almıyoruz demek.
Vücudun oksijen ihtiyacını analiz ederek mi bunu?
Aynen öyle.
Peki.
Aslında evet. Yani nefesimizi alıyoruz, akciğerimize yeteri kadar oksijen gitmiyor. Böylece ne oluyor? Aslında daha düşük bir solunum kapasitesine sahip olmuş oluyoruz.
Evet. Peki doğru nefes o zaman nasıl almamız lazım? Burada mesela spirometriler var. Bunlardan ben gösterebilirim. Ameliyatlardan sonra birçok insanda görmüşsünüzdür. İşte 3 top olanı, belki farklı şekilde litre bazında ölçüm yapanları. Şimdi mesela biz hep söylüyoruz ki nefes alın, derin nefes alın, güçlü nefes alın ve aldığınız nefesi birazcık uzun süreli çekin ki akciğerleriniz daha rahat büyüyebilsin, daha rahat havalansın.
Havalansın.
Bakın şu anda bu pompa sebebiyle sadece kısa süreli nefes alabiliyoruz. Görüyor musunuz? Kısa süreli nefes.
Kısa nefes aslında.
Evet, bu şu anda sadece kısa nefes. Bakın kısa nefeste gelebildiği nokta belli bir yere kadar. Ama eğer ben uzun nefes alabilecek olsaydım burada bu akciğerin yani burada ciddi bir hacim kapsayabileceğini aşağı yukarı anlayabiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla kendimiz nefes aldığımızda da birazcık öyle. Bu da şöyle gösterebilirim. Şöyle önce derin bir nefes veriyorum. Ciğerlerimi tamamen boşaltıyorum. Evet, yani üçünü birden kaldırdım kısacası ve uzun süreli de tutabildim. Çünkü bundan bile daha fazla alabildiğimi görüyorum. Eğer bunu net bir şekilde bakacak olursam burada 5 litreye kadar çıkan volümleri görebiliyoruz. Bunu evde mesela ben bazen hastalara balon şişirin diyorum.
Evet.
Balon şişirmenin ne şey var?
Şimdi balon şişirme aslında hem egzersiz oluyor hem de hani diyoruz ya evde solunum kapasitemizi nasıl ölçebiliriz? Aile bireyleri kendisi bu deneyi, bu egzersizi yaparak aslında hacmin büyüklüğüne göre bunu da tayin edebilirler. Biz de isterseniz sizinle küçük bir testimizi yapalım.
Nasıl? Olur, ben balonumu aldım.
Tamam, ben de aldım.
Oturayım mı? Ayakta mı?
Oturalım. Yani çünkü oturduğumuzda daha rahat, daha relax bir pozisyonda olduğumuz için daha düzgün olacaktır. Şimdi ilk başta burnumuzdan derin nefesimizi alacağız. Burnumuzdan almamız önemli çünkü burnumuzda nefes süzülüyor. Sonra ağzımızdan balona yavaş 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 nefesimizi vereceğiz. Balonumuzu şişireceğiz. Başlıyoruz, evet.
Son. Hocam tebrik ederim valla.
Evet.
Diyecek bir şey bulamıyorum şu an.
Evet, gayet güzel.
Şuna baktığımızda diyebiliyoruz ki evet kıyaslıyoruz. Evet benim akciğer kapasitem biraz daha az.
Ne kadar olması lazım? Yani bu portakal kadar olsaydı yetiyor muydu?
Herkes de farklı. Herkes de farklı. Yani yaşa göre çok değişir. 70 yaşında bir hastamız bunu deniyorsa ya da 80 yaşında bir birey bunu deniyorsa kesinlikle bu şu civarlarda bir şey olacaktır. Belki de şu kadar.
Peki diyelim ki kapasitemizde bir zayıflama var. Akciğerlerimizi nasıl güçlendireceğiz?
Tabii ki egzersizlerle. Solunum egzersizleri, nefes egzersizleriyle.
Ne kadar yapmak lazım bunu? Yani mesela insanlar günde 10 binden fazla nefes alıyor. Ben kimsenin işte nefes almaktan canım çıktı falan dediğini duymuyorum. Yani farkında olmadan o yüzeysel nefesi alıyorlar.
Aynen öyle.
Ama o gücü arttırabilmek için işte günde yarım saat yürüyüş yapıyorsun mesela. Bunu ne kadar yapacağız?
Hiç bu kadar fazla zaman ayırmaya bile gerek yok. Günde aslında 4-5 dakika bunun için yeterli. Kendimizi yormadan dinlene dinlene de yapabiliriz. İlk başta demiştik ya bebeklikte öğrendiğimiz doğru solunum. Biz gün içerisinde sürekli bunu yaptığımızda aslında 4-5 dakika kadar yaptığımızda o eski solunumumuzu, doğru solunumumuzu da kazanma şansımız var. O yüzden bunu kesinlikle yapmalıyız. 4-5 dakika bizim için çok uzun bir süre değil.
Tamam. Nasıl yapacağız?
Şimdi öncelikle bırakalım mı onu?
Balon elimde kaldı. Şöyle atayım arkaya.
Bırakalım.
Evet.
Tabii çok fazla egzersizimiz var. Biz burada birkaçını gösterelim.
Lütfen.
Şimdi çok basit bir egzersizle başlıyoruz hocam. İlk başta bu hatta yogada da olan bir egzersiz, çok sık yapılıyor. Burun deliklerimizi muhakkak biri daha zayıf oluyor burun deliklerimizden. Arda arda seri bir şekilde nefes alıp vereceğiz. Ben başlıyorum hocam. Birini kapatıp diğerini açıyoruz.
Benim zaten sol kapalı nasıl olacak o?
İşte aslında onu daha çok yapabilirsiniz o tarafı. Evet, şöyle kapalı.
Kapalı ama neve, hiç neve. Bak.
Evet gerçekten hiç yokmuş. <laughs> O yüzden <laughs> egzersizlerle yavaş yavaş bunu açacağız. <laughs> Yavaş yavaş açılabilir
Açılır. Yamuk burun nasıl açacağız egzersizle?
ama tabii içeride bir problem varsa önce onun çözülmesi gerekli.
Ha, tabii görmüş olduğunuz gibi septum deviyasyonu var.
Önce ameliyat tabii. Bunu 15-20 defa yaptıktan sonra dinlenebiliriz.
Tamam.
Sonra tekrar bir 15-20 defa daha dinlenip dinlenip tekrarlayabiliriz 4-5 kere. Bunda anlaştık. Şimdi çok önemli bir nefes egzersizimiz daha var. Kaburgalarımızın bittiği noktadan çok rahat bulabiliriz şurada. Elimizi oraya yerleştiriyoruz. Göğüs solunumu. Ellerimizi yerleştirdik. Şimdi yine burnumuzdan derin nefes alacağız hocam. Ağzımızdan onun 2 katı sürede vereceğiz. Yani 2 saniyede alalım, 4 saniyede bunu geri verelim. Ama nefesi alırken de ellerimizle hafif bir direnç uyguluyoruz. Tamam, başlayalım.
İyice boşalttık. Tekrar deneyin. Ben sizi gözlemleyeyim. Bu kısım oynamayacak. Hareket etmeyecek bu kısım. Üst gövde serbest, omuzlar aşağıda.
Böyle.
Kendinizi hiç sıkmayın. Gözlerinizi kapatın, gevşeyin. Şişirdik burayı. Tekrar verin, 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 verin. Baskılı, baskılı, baskılı. Boşaltın iyice. Harika. Evet, tekrar.
Şimdi 4-7-8 kuralı var. 4 saniye al, 7 saniye tut, 8 saniyede ver. 7 saniye tut, 8 saniyede ver. Gece uykudan uyandın, kafada bin bir türlü hikaye var. Ondan sonra ne yapacağını bilemiyorsun. Gece kalkacaksın. Yani kalkmayın tabii de, yani diyelim ki uyuyamadınız, uykunuz kaçtı. Ondan sonra bir doğrulun. 4 saniye nefesinizi alın. Artık baskı mı uyguluyorsunuz? Ne yapıyorsanız yani bilmiyorum. Ondan sonra 4 saniye nefes, 7 saniye tut, 8 saniye ver. Bunu zaten 10 kere yaptığınız zaman koyun saymaya gerek yok. Karbondioksit şeyinden. Ondan sonra çok iyi bir şekilde uyuyabilirsiniz. Nefes egzersizleri insanı rahatlatma adına da önemli. Sadece akciğer kapasitesini geri kazanmak değil. Biliyorsunuz bütün bu yoga, reiki vesaire bu tip şeylerde de doğru nefes kontrolü zaten var.
Kesinlikle.
Onların pozitif etkilerinden de vücutlarımız oldukça faydalanıyor diyebiliriz.
Aynen öyle. Bir egzersiz daha gösterelim.
Lütfen.
Bunda ellerimiz ensemizde. Yine serbest pozisyondayız. Yine gözlerimizi kapatabiliriz istersek. Eller ensede. Şimdi burada derin nefesimizi yine burnumuzdan alıyoruz. Öne doğru gideceğiz. Kamburumuzu çıkartacağız. İyice nefesimiz boşalana kadar egzersize başlıyoruz şimdi. Bir kere daha yapalım. Tekrar deneyin. Açın kolları, açın, göğsünüzü açın, açın, açın.
Ha böyle.
Evet, açın. Geriye doğru. Bir saniye. Baştan yapalım hocam. Baştan yapalım.
Peki.
Kollar burada kapalı. Açın şimdi. Açın, açın. Hatta biz de destekleyebiliriz bazen böyle. Şimdi boşaltıyoruz nefesi, boşaltıyoruz. Göğsümüzü iyice sıkıştırdık. Nefesimizi boşalttık. Süper. <laughs> Evet, tekrar. Çok güzel oldu. <laughs>
Evet, bence gayet güzel. Çok teşekkür ederim. Gerçekten herkes bu.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Peki günde kaç tekrar yapmak lazım bunları?
4 ya da 5 kere ama aralıklar girmeli. 4-5 saat aralık girmeli ya da 3-4 saat. Onu kendimiz aslında ayarlayabiliriz. Dinlenme sürecimize göre yapabiliriz.
Evet, çok güzel. Gerçekten aklınıza geldiğinde yapın. Gelmese bile getirtmeye çalışın. Nasıl insanlar bu dönemde el yıkama alışkanlıklarını adeta kendilerine hatırlatıcı not defterleri, telefon alarmları ve aplikasyonlar, bir sürü şeyler kurdu. Nefes egzersizinde adeta o kadar önemli olduğunu hatırlatmakta fayda var. Her gün en azından yatağa yattığınızda ya bugün yapmış mıydım diye kendinize sormanızı istiyorum. Birgül Hanım, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ve değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Sağlıkla kalın diyorum. Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye dek hoşça kalın efendim.